Yine Arda Kelaycı var. mister Kelaycı. Yine, yine buluştuk bugün.
Merhaba.
Çok güzel bir video konseptlerimiz var. Nelerimiz var kankam, çok güzel.
Yoğurdumuz var.
Mis gibi.
Biz organik bu arada.
Tam yağlı, tam sütlü. Mis gibi, organik.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün çok güzel bir içerikle inanabileceği, midenizi hiç bulandırmayacak. Yani, yani gerçekten iştahınızı açacak bir içerikle karşınızdayız. Yanımda Berkem, can dostum, kardeşim var, Kebirem var.
Kebir, Emir Kebir. <laughs> Arkadaşlar bugün çok yaratıcı, yaratıcı bir içerikle karşınızdayız.
Evet. İnanılmaz bir içerik.
Mükemmel bir içerik.
Açıklayalım videoyu.
YouTube'da gördüğüm şey vardı. Yoğurdun içinden işte para bulma vardı.
Aynen.
Ama bizimki hiç öyle değil.
Bizimki hiç öyle değil.
Alakası bile yok.
Bizimki bu yoğurdu el, kol.
Arkadaşlar tam organik ineğin
Bu arada yan çiftlikten aldık yoğurdu. Onu da söyleyeyim ben.
yan çiftlikten aldığımız güzel yoğurtlarımızla
Aynen.
bugün yoğurdu el, el yasak.
Başlıyoruz. Şunu yapacağız. Bak el yok, ayak. Belki kullanır.
Ayak, kol, vücut, <laughs> ayak yasak, her şey yasak.
Güvenem, güvenemem şu an. Kol. Ar- arkaya şöyle.
Sadece ağzımızla <laughs>
Sadece ağız. Burnundan da çekebilirsin. O da olur. E, gönderebiliyorsan yutağına, gırtlağına. O da olur gönderebiliyorsan.
Kankacığımın özel yetenekleri var böyle.
Var benim birkaç tane.
Bu yüzden e, eksi bir avantaj vermiş oluyorum.
Aynen.
Arkadaşlar sadece ağzımızla bu yoğurdu ilk bitiren bizden bir Ferrari arkadaşlar <laughs> yoğurdu ilk bitiren kazanacak yarışması yapacağız.
O zaman dur, heyecanlandım. Vallahi <laughs>
Çok yaratıcı bir içerik. Bu videoyu kesinlikle YouTube Türkiye'de hayatta göremezsiniz.
ya inanılmaz gerçekten. Evet, o zaman biz bir başlasak mı?
Elimizi yüzümüze bulaştırıp bulaş. <laughs> Arkadaşlar videoda göreceksiniz. Mükemmel bir video olacağını düşünüyorum.
Tamam.
Arda hadi başlayalım.
Başlayalım.
<laughs>
Her öncelikle şu mesajı da vermek istiyorum. Kamu pusotu. Köşeye her, her videomuzda olacak bu.
Kamu, kamu pusatu. Şöyle.
E, her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır. Başlıyorum. Bir de sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer.
Ben bunu yiyemem ama.
Tamam.
Üç, iki, bir.
Başlıyorum. Kanka ben burnumdan çekiyorum. Benim köpek vardı. Ben onun mamayı da yiyordum kanka.
Hadi.
Seviyorum size.
Öyle alışırsın.
Yalnız Ramiz dayının yoğurdunu altı numarasını yazacağım, vallahi alın.
Kanka bir kusmadan kaldım. Kanka bir...
Güzel ya. İnekler iş yapıyor yani. Kanka ben bu arada <laughs> hep taktiği çalışıyor. Yüzümüz pis değil değil mi inşallah? Tamam, teşekkürler.
Arda.
Ya benim ben sessiz yiyorum biraz. Sıkıntı olabilir yani.
Arkadaşlar bu video içerisinde kimseyi rahatsız etmemişiz bu seslerle kesinlikle.
Aynen, umarım. Video içeriğine yazacağız zaten. Kesinlikle rahatsız olmayacağınız bir içerik. Bu arada burnumu çok seviyorum.
Şekeri mi bulacaksınız şimdi? Ne yapacaksınız?
Yoğurdu bitireceğiz.
Yoğurdu mu bitirecek?
Yoğurdu ilk bir ama. Bu videoya imkansız elli bin like, imkansız diyorum.
Kaç gelsin?
elli bin like gelirse bunun damacanası <laughs>
Ve istediğiniz, içinde istediğiniz sıvı bulunacak gerçekten.
hepsini böyle ama Arda'nın özel <laughs> yapışıyla yiyeceğiz.
Burun, kulak önemli.
Arkadaşlar çenemde sakal var gibi hissediyorum.
Aynen.
Tıraş olacağım birazdan.
Ya jilet makuş da isteseydik.
Ya eskiden ayranla bıyık var derdik. Bu sefer sakal, bıyık hepsini komple.
Oh, bitiyor. Arkadaşlar kazanan belli. Ne yapayım, benim avantajım fazla. Hem gözümden çekiyorum, burnumdan, ağzımdan, kulak olmuyor maalesef.
Kanka yıllık yoğurt ihtiyacımızı galiba. <laughs> Bu nasıl bir video ya?
Yediğimi de kusuyorum.
Arkadaşlar bu, ay bitmem yürü.
Bitti. Onu yiyemem.
Arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar bu videoda çok güzel bir emek var. Kesinlikle bu videoyu beğenin.
Gerçekten böyle ya.
Beğenmezseniz gözünü evinizin eline gidin böyle çekeriz bu yoğurtları var ya.
Bak camınızın önünde şu. Şu sesle. Aynen o.
<laughs> Arkadaşlar ben bu yoğurdu ben bu yoğurdu inceden sevmeye başladım.
Bu bakışı da atar bak. O zaman bir bakışımız var mı yoğurta?
Bence ikimizin de aynı anda bitti kanka.
Kanka hayır hayır. Çorabım değmedi yoğurda o kadar.
<laughs> Sen yanlış yapıyorsun.
Lan yetişmedi.
Bence tabaklarda da <clears throat>
Arkadaşlar şunu da bir yiyeyim ya.
tabaklarda da bence tam olarak
Anne sen bir dur. <laughs>
Ünlüler, gönüllüler.
Bittiler. Bitti bitti. İkimizin de bitti.
evet evet.
O zaman el kol sabit.
Beraber beraber kanka.
Ya ben böyle bir içerik <laughs> görmedim gerçekten. Bu ne ya?
Evet beraber aynen.
Çok güzel.
Arkadaşlar daha çok böyle yüzümüzü görmek istiyorsanız.
Şu sıfat fas, başka sıvı o kadar.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Gerçekten ben, yani biz çok eğlendik. Bu yani siz de gülüyorsunuzdur şu an. Muhtemelen gülüyorsunuz.
Peki bu sıfatlarla bir babalarımızın yanına gitmek yok mu?
Yok.
<laughs> Yok, yokmuş.
Yokmuş. Sevgi ablamı
Ama bir, bir rap bir şarkı bir şey vardır yani.
O zaman
O zaman biraz şarkı söyleyelim.
gelir o zaman bir. E baba.
Kanka peki böyle Bayrampaşalı oynamamızı ister misiniz? <laughs> Kalk, kalk, kalk.
Her video klasik ben söyleyeyim. Kankamı kıramam yani.
Bu tiple ama.
Bu tiple. Çok temiz biz.
Bize derler hüsnü.
Gel sıfatımız, sıfatımız temiz.
Hayır. Bize derler hüsnü dayılar. Ne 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 ne.
Kankam. Nasıldı kankam?
Biz bir...
Dört adım iki.
Kankacığım bir, iki, üç, dört, bir, iki.
Bir, iki, dört. İkizler düğün salonu eğitmen yaptı.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Bir tişörtüm ebedi kaldı.
bir, iki,
bir, iki, üç, dört. bir, iki, bir, iki, üç, dört. bir, iki.
bir, iki. Çok dağıldık.
Kankacığım yüzümüz çok güzel.
<laughs> Çok dağıldık. Sıfatımız dağılıyor.
Ama bunu en azından biraz düzgün yemiş. Benim her tarafım.
Yok kanka düzgün değil. İç, içine kaçtığı için.
Bakayım tipim nasıl benim. Oğlum bu ne lan böyle?
Ya kanka ben şöyle bir hastalık keşfettim.
<laughs>
Yoğurt sinoziti.
Arkadaşlar biz koronavirüsünü yoğurttan yaptık.
Bu kadar. O zaman birkaç like istiyoruz. Yani
Kanka kaç istiyor? Ama elli bin, elli bin dedik. elli bin, elli bin olursa damacananı komple deleceğiz damacanayı.
elli dedik, elli dedik. Olsun ya.
İçine, içine, ay, <laughs> içine komple yoğurt doldurup şekerler mekerler ne istiyorsanız öyle yapacağız.
Vallahi balıklama dalarız belki arada. Şöyle. Ama bu böyle kapalı bir anda olmayacak inşallah.
Yok kanka onu,
Aynen. Onu büyük bir anda yapacağız. O da sürpriz olur elli gelirse.
ona elli ama çok zor bak ben diyorum elli gelmez.
Aynen. İnşallah.
Gerisi damacanın içine dalıyoruz.
Bir dakika. E, e babamız var o zaman.
Dalıyoruz. Bizler için düştük yollara bize baba.
Lara bize baba. Allah sana. O zaman kanallarımıza abone olun, beğenin ve yorum yapın. Bildirimleri açarsanız çok güzel olur.
Evet arkadaşlar. Yüzümüzü silmemizi istiyorsanız falan.
Şuralarda bir yerde. Aynen. Yok biz böyle yatacağız bugün. O kuracak. O kadar. Kil yani. Kil muhasebesi görecek. Öyle. O zaman görüşürüz.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Çok güzel yememiş mi?
İltifat geliyor.
Bakın arkadaşlar. Rönesans tablosu.
Bir Titanic.
Kankacığım dur.